Euro Truck Simulator'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün yine değişik güzel bir mod ile karşınızdayım. elli bin beygir modu. Tabi isteyene elli bin beygir, e, isteyene biraz daha düşük tutmak gerekirse mesela dokuz bin beygir versiyonu var, seçeneği var. E, bu şekilde bir mod olmuş. Ben dokuz binlik versiyonunu seçtim. Tabi bu bir tane in, e, abone olacağınız seçeneği arasında geliyor. E, şöyle göstermek gerekirse e, Steam'de E T S'ye tıklıyorsunuz. Atölyeye geliyorsunuz. Tüm çekiciler için motor ve şanzıman modu yazdığınızda bakın abone oldu gözüküyor bende. Abone ola tıklıyorsunuz. Otomatik yükleniyor. Mod yöneticisinden aktif ediyorsunuz ve işlem bu kadar. Ondan sonra çekicinizi, tırınızı yapılandırabilirsiniz. Ee, şöyle bir e, çekicim var ve yük aldım fakat bu yükü buradan almadım. Başka yerden aldım fakat buraya gelmek istedim. Haritada da göstermek gerekirse Kirkenes'in şu meşhur e, bozuk, baya baya dik rampalı bir şeysi var ya. Gerçi o daha dik modlar var ama e, şu yolu zorlanmıştık çıkarken Renault tır moduyla. Bakalım bu kadar yüksek beygir gücünde nasıl bir şey yaşayacağız, ben de merak ediyorum. Yol tabii ki de çok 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 uzun. Burayı biraz gideceğiz. Şöyle şuradaki dinlenme tesisine kadar gideriz. Şurada bırakırız diye tahmin ediyorum. Ama şu yolları geçmek istiyorum bir an evvel. Tırım bu şekilde. Mercedes Actros'u seçtim. sekiz çarpı dört orta dingil hareketli. Yüküm zaten altmış bir tonluk lokomotif taşıyoruz. Şöyle de göstermiş olayım onu da. O zaman vakit kaybetmeden geçelim. Kontağı açıp aracı çalıştıralım. altı ileri şanzıman seçeneğini kullandım. Şöyle biraz ağır kaldık ama dokuz bin beygir bizi üzmeyecek, ona eminim. Çok da fazla basmıyorum. Basamıyorum daha doğrusu. Şöyle biraz genişten alalım. Çünkü motor çıldırıyor. Böyle bir şeyler oluyor. Kafa atıyor falan. Hatta üçe de atalım. Biraz zorlayalım şöyle ama hiç zorlanacağını düşünmüyorum. <laughs> Rolantide gidiyorum şu an. Neredeyse ayağımın ucuyla böyle hafif dokunuyorum yani. Oh, burayı da şöyle genişten alarak dönersek. Patinaja düşmeden. Patinaja düşerseniz sıkıntı. Zorluyor. İnanın zorluyor. Patinaj çekmezse zorluyor. E, dip gaz yaparsanız patinaja düşüyor. Bilgisini vereyim.
Ama bir çektikten sonra da bana mısın demez bu. Orta dingili de indirelim ya. Ha, inikmiş zaten. Bakın üçe attım direkt. Zorlanıyor ama çekiyor. dokuz bin beygir. Yüksek viteste kalkmak gerekiyor. E dokuz bin beygir olduğu için de çekiyor. Fakat yükümüz çok ağır. altmış bir ton. Bu firmadan çıkmadığı için buradan almadım bu arada. Bu firmadan çıkmıyor. O yüzden buraya ışınlandım. E biraz geri mi gelelim? Evet. Dingilleri harekete geçirelim. Teker patinaja düşüyor. Felaket patinaja düşüyor. Yük ağır geliyor. Motor gücü fazla. Ha gayret. Şurayı atladık mı zaten? Hemen vites atacağım. Şurayı kurtar, kurtar. Birazcık sürttük ama kurtardık. Tamam. Şurayı nasıl döneceğiz hiç bilmiyorum. Dip gaz. Felaket hızlanıyor. Tamam, kapattım, kapattım. Aha, burayı gel de dön. Döndük mü? Hafif hafif hızlanmak gerekiyor. Eyvah. Şöyle biraz daha genişten alalım. Artık birazcık çarpacağız mı? Ne yapacağız sağ tarafı? Bilmiyorum ama burayı dönmemiz lazım. Galiba bu iş tamam. Hemen üç. altı ileri kullanıyorum demiştim. Şanzımanımı özellikle böyle seçtim ki zorlanmalarda e, vites de ağır kalsın ki motor gücümüz yüksek çeksin diye, ama patinaja düşüyor. Bu rampada ne yapacağız? Çekersin. Çekiyor. Çekmesine sıkıntı yok da patinaja düşecek diye korkuyorum. Ha gayret. Vallahi patinaja da düşüyor. Düşmüyor değil. Ama çekiyor. Yani dokuz bin beygir diye şahlanıp fırr rampa yukarı fırlayacak diye bir olay olmuyor. Şurayı biraz gaz verelim. Çok da gaz vermeyelim.
Hızımız düşüyor ya. Ben vites yükselteceğim. Hah. Anca çekiyor. Patinaja da düşmüyoruz. Anca çekiyor ama burayı çekmeyecektir. Zaten hız düşmem gerekiyor. Bayağı keskin. Ha gayret. Ama keyif veriyor mu diye soracak olursanız, yani çok öyle şahlanıp rahat rahat çekmediği için, patinaja düştüğü için keyfi biraz düşürüyor. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Şöyle stabil bir şekilde ilerlerken vitesimizi artıralım ki heyecan olsun, değil mi? Şöyle birazcık gazlamak istiyorum burada. Allah, yalnız yapıştı mı da yapıştırıyor ama çok fazla bir sürat beklemeyin. Aa, yollar felaket. Aslında bu yolun daha dik rampalı olan modları var Kirkenes'in. Onları çekmek lazım bundan ama patinaja düştüğü için orada da sıkıntı yaşatır büyük ihtimal. Tek farkı toprak yoldan asfalt yolda gidileceği için e, biraz değişik olabilir ama bakalım. Eğer öyle güzel bir mod bulursam bir kırk üç için çekmeyi düşünüyorum. Tır devirmez herhalde bu kadar süratlerde ama yine de fren atma gereği duyuyorum ya. Zaten rampa inerken felaket hızlanıyor. Gaza falan basmanıza gerek yok. Şurada yavaşlayacağım. Yok. Atacak gibi bir yan yatması var. Güven vermiyor. O yüzden fren atıyorum zaten, şu aşağımızda uçurum. Döne döne ineceğiz. Hoppa. Yattık bile. Gerçi herhalde dorse bir yere çıktı. O yüzden oldu. Biliyorum takılacaksın. Taş var orada. Evet, dorse kaldırıyormuş ön kısmı. Dorse tümseye çıktığı için, taşa çıktığı için. Ya çok da fazla genişten almaya gerek yok. Dorse de dönüyor diyeceğim ama dönmüyor. <clears throat> Şöyle şurada bir basalım mı? Beşinci vites. Yavaşla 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 yavaşla. Vites düşmeden dönelim bir de. Yani düşük kilometredeki sürati öyle hızlanalım. Bakalım nasıl olacak. Şuraya takılma. Harikasın sen. Şimdi basabiliriz. Oh, çekiyor. Ben neden bunu yapmadım ya? Deminden beri yüksek vites gitmeniz gerekiyor patinaja düşmemesi için. Nasılsa dokuz bin beygir. <clears throat> Hala virajlı yollarımız devam ediyor. Oralardan döne döne ineceğiz. Fakat dikkatli de olmak gerekiyor. Bir de tırı yatırırsak çirkin olur. Şöyle fren atacağım, gaza basacağım, hızlanacağım. Sonra tekrar fren atacağım. Virajlarda fren atacağım yani bu bu şekilde gidilir. Ama keyif verdi ya. Hep böyle patinaj mı çekeceğiz diye düşünmüştüm bir an. İyi ki öyle olmadı. Hoppa. Gazla. Uuu. Tabi hızlandıkça sesler de o derece artıyor. Şöyle dışarıdan da göstereyim size. Pufur pufur. Şöyle genişten alırsak yerimiz müsait. Dorsemiz dönecektir. Aha, biraz düzlük. Bas. Seslere bakın. Yavaş. Hoppa. Şu köprüden de geçelim. Eyvah, dönmeyecek. Takılacak. Şöyle yaparsak olur ama.
Şuradan döneceğiz. Hemen üç. Tamam, dorse kurtulduysa dönebiliriz. Normalde bu dorsenin döner dönmez yola göre meyil alıp da dönmesi gerekiyor ama yok, öyle değil. Düz gidiyorsunuz, bir kırıyorsunuz. Arka kısmı kurtarırsa o şekilde dönüyor, yoksa takılıyor. Aha, tünele giriyoruz. Şöyle de bir de havalı korna ekledim tırı alırken. Uuu, silme geçiyoruz. Yollar çok güzel ya. altıya atamadık daha. Siz düşünün. Eyvah, altımızı sürttük. beşte zorlanıyor tabii ki de. E, altmış bir ton. Yol belli. Şanzıman ağır. Yük ağır. Tamam, dokuz bin beygir ama gene iyi performans veriyor. Tabii ki de bu yükü e, E T S'nin normal tır beygir güçlerinde çekmesini beklemeyin. Felaket derecede kalırsınız. Çekmez. Mümkünatı yok, çekmez. Zaten bu yolları çıkamayacağı için büyük ihtimal burada çıkmıyor bu tür ağır yükler. Heavy Cargo Pack e, yüklü bende zaten D L C olarak satın almıştım. Şu anda da indirimde, satın almak isteyenler Steam üzerinden alabilir. Hatta bunları paket şeklinde yayınlıyorlar. Biraz daha uyguna geliyor. Ee, bir yerden işi aldım. Buraya ışınlandım. Bu yolları bu yükle dokuz bin beygir modunda çıkıyoruz. dörde atalım. Şurası keskin. Geniş alarak dönmemiz gerek. Patinaja düşmesin. dörtten çeker. Anında düştü. Hadi kaptır. Otur yola. Evet, oturdu. Harika. Rampa çıkacağız. Bas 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 bas. Hızımız düşüyor. Eyvah. Ha gayret. Şey, çekmeyeceğini düşünmüyorum tabii ki de. Ama korkum tekerlerin patinaja düşmesi. Yoldaki tümsekleri de görüyorsunuz. Tırı bir sağ bir sol Videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama oynanış zevki olarak üst düzeye taşımış bu yol olayları. Yani toprağın fiziki şeklinden bahsediyorum. Yol olayı diye tabir ediyorum ben hepsine. Oluşturulmuş olan bir çukur olsun, tümsek olsun, taş yığıntıları, birikintileri, geçtiğimiz engebeler, tümsekler hepsine o şekilde tabir ediyorum. Bu arada asfalt yola çıktık. Bakalım asfalt yoldaki performansı nasıl olacak? Şöyle geniş ala dönelim. Şuradan sola doğru döndükten sonra rahatız çünkü önümde keskin bir dönüş var. Buradan döneceğiz. Şöyle üçe atalım. Asfalta daha iyi tutunacaktır. Şöyle dönebiliriz galiba. Bas! dört. Hızlanması fena be. Ama dönemece geldik. Oo, fren atınca dahi nasıl yığılıyor kasa şöyle. Fark ettiniz mi? dörtle devam edeceğim burayı. Bakalım nasıl şahlandıracak. Tabi ağır ağır şahlandırıyor. Çok da şahlandırıyor denmez buna ama. Eyvah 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 eyvah. İki tekere düşmeyeceksin işte. altıya atalım. Sonunda. Tabi altıda daha ağır kalır. Şöyle ağır ağır hızlanırken bakalım kaçı göreceğiz maksimum. altıncı vitesin müsaade ettiği sınırlarda ama yavaşla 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 yavaşla. Çünkü keskin viraj var. İki tekere ne? Tırı deviririz. İki tekere dikilmekte kalmaz burada. Manzara efsane ama. Tam doğa manzarası. Dağlar, yeşillik. Sağ tarafta bir gölet gibi bir şey var. Baraj mı, gölet mi? Tam bilemedim. Şuralarda yavaşlayalım. Vallahi çok çabuk dikiliyor. E, yükümüz ağır. altmış bir ton. Köprüden geçeceğiz. Trafik de yoğunlaşmaya başladı hafiften. Çok yoğun denemez ama.
altıda biraz çekmesi ağır kalıyor. O yüzden beşten devam edelim biz ya. E hadi yürü. Şöyle geçebilir miyim? Çekmiyor. Rampa hafif. Vallahi çekmedi. dörde atalım. dokuz bin beygiri zorlayan yük. Yok, rampa yukarı nazlı hızlanıyor. İnşallah gelen olmaz lütfen. Şunu da kurtarayım dedim. Şöyle geçeriz. Sıkıntı olmadı. Biraz yavaşlamak gerekiyor. Acayip rampa. Şey viraj, rampa dedim. Şu dinlenme yerine geldik. Şuraya girelim. Hoppa. Video uzun olmasın ve sıkılmayın diye zaten amacım e, beygir gücünü tanıtmaktı sizlere. Şöyle bir tane Mercedes tır seçtim. Direkt dokuz bin beygiri yapıştırdım ve altmış bir ton yük alıp tabii ki de ben bunu sonra giderim. Video bunu gidersem zaten çok uzun olur. El frenimizi çekip kontağı kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle de bakmak gerekirse gayet güzel tır. Bu rengi zaten çok seviyorum. Vişne çürüğü. Videomuz bu şekildeydi. Ee, sahip olmak isteyenler Steam adreslerine giderek E T S'nin üstüne tıklayarak abone olabilirsiniz. O şekilde sahip olabilirsiniz. Videomu hala abone olmadan izleyen kullanıcılar lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.